Bir doğruya üzerindeki bir A noktasından dik çıkmak. Bu işlem için bir doğru çizilir. Doğrunun üzerindeki herhangi bir nokta A noktası olarak belirlenir. Pergelin sivri ucu A noktasına gelecek şekilde ve pergel açıklığı doğrunun uç noktasından daha küçük olacak şekilde belirlenir. Ve A noktasının her iki kenarına doğruyu kesecek şekilde yaylar çizilir. A merkezli yaylar çizilir. Yayların doğruyu kestiği noktaya B noktası ve C noktası olarak belirlenir. Pergelin sivri ucu B noktasına gelecek şekilde ayarlanır ve pergel açıklığı A noktasını geçecek şekilde ayarlanır. Sonra B merkezli bir yay çizilir. Pergel açıklığı bozulmadan C merkezli ve biraz önceki çizilen yayı kesecek şekilde bir yay daha çizilir. Yayların kesiştiği nokta D noktası olarak belirlenir ve daha önceden doğru üzerinde belirlenmiş olan A noktasıyla şimdi oluşturulan D noktası bir doğru parçasıyla birleştirildiği zaman doğru üzerindeki bir A noktasından dik çıkılmış olur.